Güzel bir gün, güzel bir hava. Yine antrenmanımızdayız. Nerede kaldık? Ulan dips günü. Gelişmeye devam ediyoruz. Gelişmeye devam. Seri olarak giriyorum. Nasıl ısınıyorsun? Beden hocası ısınmasını yapacaksın. Neydi? Neydi? Dinamik ısınma. Yani omuzlar ileri, omuzlar geri. 10 ileri, 10 geri. 10 ileri, 10 geri. 30 tane falan eller yukarıda birleştir. Bileklerini ısındır. 30 tane ters yöne, 30 tane diğer yöne. Bunları yap. Sonra yapacağın hareketin kolay versiyonunda tadında ısınman lazımdı. Bokunu çıkarmayacaktın. Nasıl yapacaksın? Dips. Çok kısa gösteriyorum hemen. Bir tane. Geldin. Çıktın. Yere değdin. Ayağın yere değdi, kalkacaksın. Tamı tamına 3 set 6 tekrar yapacaksın. Fazla yapmayacaksın, tamam mı? Kasları ısındırıyoruz oğlum. Çalıştırmıyoruz. Farkı anla. Isın. Ben de ısınacağım. Sonra görüşeceğiz. Set 1. Hadi say. Çok iyi. 2 dakika dinlen. 2. Say. Oh. Dinlen 2 dakika daha. Set 3. Say. 4, 5, 9, 10, 2. Çok iyi. Dinlen 2 dakika daha. Son set. Say. Namımıza yaraşır olsun lan. Of, çok iyiydi. Şimdi ne var sırada?
Amutta push up. Güzel bir yer bulayım. Ondan sonra sana göstereceğim zaten. Buna dinamik ısınmaya falan gerek yok. Isındık zaten, unutma. Neyse ben bulayım, sonra görüşeceğiz. 2 dakika dinlen bu arada. Şimdi burada bir şeyler deneyeceğim. Bundan sonra 8 tekrar yapacağım. Zorlamayacağım fazla amut şınavda kendimi hissetmesem dahi. Neden? Çünkü daha amutta tam dengeyi sağlamış değilim. Sadece vücudumu alıştırmak için 8 tekrar yapacağım. Güzelce bileklerimi çok yormayacağım. Çünkü amutta dengeyi ve kalma süremi artırmalıyım öncelikle. Eldivenlerimi giyiyorum. Orada görüşüyoruz. Nasıl bir şey olacak lan bu? Neyse, olduğu kadar. 1 2 3. Çok kötü, çok dengesiz. Çok dengesiz. Nasıl yapsak başka? Neyse, düşüneceğim bir dakika. Lan inme dur. Tamam, bir denemede bu da yapalım. Çok tehlikeli. Şöyle yapsam. Aa. Yok, çok sıkıntı. Dümdüz pike push-ups. 7 8 9 10. Bundan sonra böyle. Yapamadığım yerde pike push-ups temizinden. 2 dakika dinlen, görüşeceğiz. Devam. 2 3 8 çok iyi. 2 dakika dinlen. Set 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Dinlen 2 dakika. Set. Namımıza yaraşır olsun lan, hadi say. 8. Tamam. Şimdi bacak. Nasıl ısınıyorsun? Basit. Kafam yukarıda kalacak ama önemli olan şu an kafam değil. Ayaklar yukarı. Yap. 30 tekrar falan yap. Ondan sonra vücut ağırlığını squat yapacaksın. 3 set 6 tekrar. Isın. Pistol squatlarda görüşeceğiz. Set 1. Isınmalar bitti. Pistol squat. Say. Gayet iyi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 dakika dinlen. Set 2. Say.
Yavaş yapınca daha dengeli, kontrollü ve quadlarımı, şu üst kasları daha iyi hissettiğimi fark ettim. Böyle yapacağım. 2 dakika dinlen. Set 3. 2 dakika daha dinlen. Son set. Say. Namımıza yaraşıl olsun lan hadi. 10. Nasıl bitireceksin? Dips barında kalkacaksın. Ayaklar yukarı. 8, 10, 12. 3 set. Sonra 3 set plank. Birer dakika. Hemen ardına amutlarını çalışacaksın. Amut çalışmanı şöyle yap. Benden tavsiye. 4 tane denge çalışması. 4 kere kalkmaya çalış. Kalkmanın arasına 30 saniye 1 dakika. 4 kere, tamam mı? Denedin düştün 30 saniye 1 dakika. Denedin düştün 30 saniye 1 dakika. 5. denemen dayanacak bir yer bul. Denge tutuşunu yap, dayan. 30 saniye ile 1 dakika arası dayan. Sonra ikinci sete başlamadan bunu 4 set yapacaksın. İkinci sete başlamadan da 1 dakika dinleneceksin. Ben böyle yapacağım. Şimdi keyfini çıkar.
Bak aklıma ne geldi. Karın kası çalıştım. Dipste bacakları kaldırdık. Şimdi normalde plank yapacaktım ama zemin çok müsait olmadığı için, dirseklerimi değdirmeyeceğim için elle yapacağım. Balance plank gibi bir şey yapacağım yani. Bunu yaparken omuzları yormuş olacağım. Amut denemelerimi etkileyecek. Etkilemesin diye ne yapacağım? Amut denge denemelerimi yapacağım. Ondan sonra 5. sete sana söylemiştim ya, 4 set denge, 5. set. 5. set 1 dakika falan plank duracağım. Bu şekilde 3 set ilerleyeceğiz. İyi seyirler.